Havalı şu Munzur dağı, mor bir kanar gibi dizilir gider, dizilir gider. Saz çalınır akşamları cem olur, gönlüm terazisi bozulur gider. Saz çalınır akşamları cem olur, gönlüm terazisi bozulur gider. Ben tezgah çattım şu muzurlarda, yıldızlara bulurum yalnızlığı, oy yalnızlığı. Başı duman duman dağlara doğru, yönelmiş gidiyor yörük kervanı. Başı duman duman dağlara doğru, yönelmiş gidiyor yörük kervanı.
Grup Yorum'un Britanya konserleri yirmi dört Kasım'da Belfast'ta başlamıştı. yirmi altı Kasım'da Dublin'delerdi ve yirmi sekiz Kasım'da Londra Wood Green Domino Center'da olacak. beş Aralık'ta Edinburgh'da, yedi Aralık'ta Doncaster'da olacak. İngiltere'de yaşayan tüm halklarımıza çağrıdır. Grup Yorum konserlerini sahiplenelim. İbrahim Gökçek'in de dediği gibi Anadolu'dan Antarktika'ya, Antarktika'dan Latin Amerika'ya, dünyanın her yerinde Grup Yorum konserleri düzenleyeceğiz.
Grup Yorum halktır, susturulamaz.